Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Çınar ne yapıyor?
Soğuk kahve videosu.
Evet, bugün soğuk kahve yapacağız. Hadi bakalım.
Yes.
Başlıyoruz. Şimdi önce biz kavanoz ölçüsüyle yapıyoruz.
Evet.
Boş bir kavanoz çıkaracağız Çınar'cığım.
Evet.
Şöyle bir kavanoz. Şimdi bu kavanoza kişi başı birer tatlı kaşığı kahve koyuyoruz. Şimdi ikimize yapacağız. Arç da içecek mi acaba?
İçmez.
<laughs> İçmez mi? İki tane.
Evet. Onun kremasını istiyorum.
Neyse benden içerim ona yavaş. Yine bence bu 3 olur mu? Olur gibi. Onu da koyalım. 3. Şekerimizi
Sen yapmayacaksın, ben yapıyorum.
her bir kişi için bundan 4 tane atacaksın. İstersen böyle bununla değil büyükle at. 2 tane at.
Bir tane.
Yani ikişer yemek kaşığı.
Büyük kaşıkla olacak.
İkişer yemek kaşığı olacak. Şimdi bir yemek kaşığı atmış oldum. 3 tane daha atacağım bundan.
Bunu da tamam.
Yavaş, çok doldurma. Normal. Evet. Çınar yaz geldi. Soğuk kahvesi başladı Çınar'ın. Soğuk kahve seanslarımız. Kaç attın? Kaç attın saymadım bence.
3.
Bu 4 mü?
4 diyorum.
Tamam, biraz fazla oldu gibi ama.
Biraz fazla da.
Tahmini şu kadar falan. Yani normalde 5 çay ya 5 yemek kaşığı diyorlar ama biz tahmini su koyacağız şimdi. <coughs> Biraz karıştır Çınar. Sütümüzü alalım, süt sonra.
Anne biraz sertmiş. Bu erimemiş ya, sen taştırsana.
Karıştırabilirsin bence. Önce birazcık tortusunu alacağız. Sonra zaten kavanozda çalkalayacağız. Hadi bakalım. Kavanoz kapağı bu. Aşağıdan kavanoz kapağı bu lütfen anneciğim. Lütfen.
Bakayım.
Evet, biz kapağımızı bulduk. İstersen bez kapatalım. Şöyle kapağını. Şimdi şunu tut. İyice köpürene kadar.
Ay lütfen yapma.
Dikkat et. Çalkalıyoruz, çalkalıyoruz.
Düşer vallahi anne.
Biraz da ben yapayım.
Tamam. Ne? Sen yapamazsın. Tamam.
Şöyle bakın köpürüş şekline. Bu doğal yoldan mikserle de yapabilirsiniz ama biz böyle daha çok seviyoruz.
Tamam. Evet.
Zaten köpürdükçe bakın şey oluyor, krema kıvamına geliyor.
Misalet. Evet. Göster bir daha.
Şimdi bitmiş haliyle geliyoruz. Evet, köpüğün kıvamını göster Çınar. Şöyle. <laughs> Şöyle yanlışlıkla döktü Çınar. Evet, böyle kıvamı köpük köpük.
Evet, tutacağım.
Şimdi bir dakika, önce krema dökeceğiz.
Tamam.
Karamel.
Bakın. Ben bu oyunu babaya.
Bardaklarımıza şöyle şekilli şüküllü.
<laughs> Evet, şekilli şükürlü.
Şöyle Çınar. Buna da şekilli şükürlü.
<laughs>
Yarısına kadar köpük.
Tabii ya.
Anne
Tamam. Şimdi kalan şöyle şu kadar kahve koyuyoruz.
Şimdi sütten de.
Geri kalan kısmını süt dolduruyoruz.
Süt dolduruyoruz. Anne yedi. Anne aç. Evet aç aç.
Bu
Benim sütüm.
Sana az mı katayım?
Evet.
Tamam. Arçaz istiyor. Köpüğün üstünde kalanı da yine böyle koyabiliriz.
Anne be.
Şöyle.
Ama
Ardıç birazcık sütünü az istedi. Yine de ona doldu. Yani bu ölçümüz 2 kişilik oluyor.
Evet.
Yine üstüne de, dur aşkım, üstüne de şöyle karamel çok seviyorsanız ekleyebilirsiniz.
Ben de Ben çok seviyorum.
Bu pipetler. Soğuk kahvemiz. Tamam, sonra ekleyeceksin. Soğuk kahvemiz hazır. Tut Çınar.
Evet.
Tadına bakalım.
Mis gibi.
El yapımı soğuk kahve. Abi sen de bak kameraya. Beğendin mi? Göster bakayım. Beğendin mi? Kameraya göster. Güzel mi? İç bakayım. Of. Tadı güzel mi? Çınar son kez iç bir tadını. Nasıl?
Çok güzel.
Evet. Biz içmeye devam edelim. Kanalımıza
abone olmayı,
like atmayı ve
ziline basmayı unutmayın.